Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bugün EYS'i bitireceğiz. Şimdi tekrar başlıyorum. Hemen alıyorum. Hemen bak. Bak. Zaten ES baktı biliyorum. Çok biliyorum. Onları. Bugün 4 kere 5 kere, bugün 5 kere bitireceğiz oyunu. Bitirebilirsek. Oyun ES bakta. Mesela var işte. Dolapları buradamış. Aa, ES yok. Hemen kaçın. Bugün bitireceğiz. Sırf mı yap? Helal olacak. Bak şuraya bakıyorum. Şuna da bakın. Aldım. Hemen yapıyorum. Hemen bakıyorum. Hemen kaçmak istiyorum. Sadece yanında var. ES Park'ta zaten nerede var. ES Park'lı. Verdi bana. O ben bitirdim. Daha bitireceğim. Ama proyum.
Yapamazsın. Düşmana izin veremezsin. Senin bütün inançlarına ters. Çünkü sen
Speedrun yapıyorum. Şu an ES Park'ta.
güveniyorum ya.
1, 2,
Düşmana izin vermemeliyim. Ama şimdi ben
16 oldum. Az kaldı.
adam oldum artık.
Doğru. Koş. Koş oğlum, koş koş. Üst kata. Üst katta zaten ES burada değil. Bakıyorum hemen. Var mı yok mu diye. Bir tane varmış. Şimdi onu açacağım bir dakika. Modum anahtarım. Bitirdik. Birinci tamamlandı. Şimdi ikinciye geçeceğim. Video dolu. Arkadaşlar bitirdim oyunu. Arkadaşlar şimdi ikinci şeyini yapıyorum. Arkadaşlar şimdi ikinciyi yapıyorum. Ve yapıp gidiyorum. Arkadaşlar bayağı vurdum. Şimdi gidiyorum. Tek de yapıp.
Benim de
Şimdi üçüncü sonu yapmaya gidiyorum.
Ve bu da Merlin.
Şimdi üçüncü son.
Yavan subayımız olacak.
Üçüncü son.
Oğullarımız ve dostlarımız huzur içinde. Ve çok yaşa Kingsman.
Üçüncü sonu yapmaya gidiyorum.
Arkadaşlar burayı kesmem gerekiyor. Arkadaşlar videoya devam ediyorum. Hızlıca koş. Üçüncü son bitti. Evet. Arkadaşlar dördüncü son da bitti. Hemen gidiyorum. Bitti. Aşk, ona finish. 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 Oldu. Şimdi altıncı sonu yapmaya gidiyorum. Son şeyimiz. Şimdi dördüncü şeyimize geldik. Son şeyimiz. Ay işte zaten. Bunu hemen bitiriyorum. Tak tak tak. Allah hile yapmıyorum. Söyleyeyim size. Yani hile yapan varsa, hile yani varsa sıçarım ağzınıza, hile yapma. Hile yoktur. Aldım, anahtarını aldım. Şimdi üst kata gidiyorum. Üst katlara bakarım. Yani üst kat. Aman abi bir şey yok ya. Şuna geldim. Evet, şuna gelmişim. Gece gece oynadığım için garip sesler geliyor. Bak buraya hemen başladım. Speedrun yapıyorum. Tamam mı? Kaç tane bitecek? Hemen bitecek. Bir dakika, görmedim say var. Çevirir miyim? Düşebilir miyim? Ve son bitti, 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 bitti. Acaba